Fanatik. Feghouli Galatasray'ı FIFA'ya şikayet etti. Spor Toto Süper Lig'e yaptığı bomba transferlerle lige iyi bir giriş yaparak 16 puan toplayan Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılarda sezon başında yolların ayrıldığı Sofiane Feghouli'den şok bir hamle geldi. Yıldız oyuncunun FIFA'ya şikayet ettiği ortaya çıktı. Süper Lig'e iyi bir başlangıç yapan Galatasaray, ligde 7 maça çıktı ve toplamda 16 puan elde etti. Sezona iyi bir giriş yapan Aslan, yaptığı yıldız transferlerle gündeme damga vurmuştu. Birçok önemli yıldızı kadrosuna katan Galatasaray, Avrupa'da da gündemden düşmedi. Bu gelişmelerin yanı sıra Sarı Kırmızılılara eski yıldızı Sofiane Feghouli'den kötü bir haber geldi. İşte tüm detaylar. 5 sezonluk Galatasaray kariyerinde 20 milyon eurodan fazla para kazanan Sofiane Feghouli'nin sözleşmesi 31 Mayıs'ta sona erdi. Geçen 3,5 aylık sürede kendisine Türkiye ve Avrupa'da takım bulamayan Feghouli'nin, Sarı Kırmızılı kulübü FIFA'ya şikayet ettiği ve toplam 1,6 milyon euroluk 28,5 milyon TL dava açtığı ortaya çıktı. Burak Elmas döneminde sözleşmesi biten Cezayirli oyuncu, birikmiş alacağı, maç başı prim ve bonusları ile ev kirasını içeren kalemler için Galatasaray'ı FIFA'ya şikayet ederken, dava dosyasına gecikmeden dolayı %10 faizde işletti. Dursun Özbek başkanlığındaki yönetim, bir anda Feghouli'nin gelen 1,6 milyon euroluk faturanın şokunu yaşadı. 2017 yazında Galatasaray'a gelen Soso lakaplı yıldız oyuncu, iki şampiyonluğa katkı yaptıktan sonra düşüşe geçti. Feghouli, Galatasaray'a 2017 yılında transfer oldu. Tecrübeli isim Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nda toplam 138 maça çıktı. Feghouli, 138 karşılaşmada 30 gol attı ve 31 asist yaptı. Sabah. Hürriyet. Mauro Icardi ile Wanda Nara arasında 60 milyon euroluk boşanma. Evler, arabalar, şirketler. Galatasaray'ın yeni transferi Mauro Icardi şimdilerde boşanmaya hazırlandığı eşi Wanda Nara ile dev bir mal paylaşım davası bekliyor. Aynı zamanda menajeri olan Wanda Nara, geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından, Icardi ile olan evliliklerini sonlandırdıklarını açıklamıştı. Bu şok ayrılık başta ikilinin ülkesi Arjantin olmak üzere forma giydiği İtalya ve Fransa medyasında geniş yer buldu. Elbette ikilinin ayrılıkları kadar bölüşecekleri servet de şimdiden konuşulmaya başladı. Paylaşılacak servetin 60 milyon euro olduğu konuşulurken ikilinin henüz anlaşma yoluna gidememesi de sancılı bir dönemi beraberinde getirecek. Şirketler Wanda Nara'nın üstüne. Wanda Nara, hesaplarıyla birlikte iki şirketin %100 sahibi gözüküyor. Bu şirketler World Marketing Football ve Mauro Icardi'nin M9 markasını da yöneten One Collection. Nara ayrıca birkaç ay önce Arjantin'de Wanda Cosmetics şirketini açtı. İkilinin varlıkları şirketlerle sınırlı değil. Icardi ve Nara'nın Milano'da iki dairesi var. Biri San Siro stadının yakınında, diğeri de Porta Nuova'da. Yine Galliated bir çiftlik evi olan ikilinin Como Gölü'nde de bir evleri bulunuyor.
Paris, lüks bir evleri olan Icardi-Nara çiftinin, ülkeleri Arjantin'de de ayrıca iki evleri var. Ruh sağlığımı korumak için ayrıldım. Mauro Icardi ve Wanda Nara, evlerin dışında toplam değerleri 1 milyon euroyu geçen lüks 5 arabaya sahip. Bu arada ayrılıkla ilgili sorulara sosyal medyadan yanıt veren Nara, bu içimi acıtıyor ama ruh sağlığım için bunu yapmak zorundaydım. Bencil olmak zorundaydım ve kendimi seçtim. Beni de düşünün, dedi. Nara'nın yakın dostu ve avukatı Ana Rosenfeld de Arjantin basınına yaptığı açıklamada, Mauro ve Wanda'nın ayrılığı anlaşmalı olmadı. Wanda çok üzgün ancak karar ona ait. Wanda konuyla ilgili yakında geniş bir açıklama yapacak. Bu karar karşılıklı anlaşmayla verilmiş değil, tek taraflı alınmış bir karar, dedi. Sen, benden 1000 kat daha zehirlisin. Mauro Icardi, Wanda Nara ile WhatsApp yazışmalarını dün sosyal medyadan paylaştı. İkilinin birbirlerine sert ifadeler kullandığı yazışmanın sonunda Icardi'nin, "Seni seviyorum zehirli," diye yazması, yeniden barışacaklar mı sorusuna yol açtı. Nara, Icardi'yi geçen yılda terk etmiş ancak daha sonra geri dönmüştü. Dün ortaya çıkan Icardi-Nara yazışması şöyle. Nara, neredesin sen? Icardi, niye? Nara, cevap verecek misin, vermeyecek misin? Neden çocuklarla yatmak yerine evin dışında geziyorsun? Hem evlisin hem bekar. Icardi, ben bekar biriyim. Sana açıklama yapmak zorunda değilim. Ben sen terk ettin. Buna rağmen aynen devam etmemizi mi istiyorsun? Nara, yalancısın. Hem evlisin hem bekar. Icardi, biz aynıyız. Ne kadar zehirli birisin. Nara, sen bir tilkisin. Icardi daha sonra, sen benden 1000 kat daha zehirlisin Wanda, karşılığını verdi ve Nara'nın kendisini aradığı görseli paylaşıp, takipçilerine, açayım mı, açmayayım mı, diye sordu. Hürriyet. Galatasaray'da Juan Mata şaşkınlığı nasıl bu hale geldi işte sırrı. 11 senelik Premier Lig kariyerinde 278 maça çıkan ve 51 gol, 64 asistlik performans gösteren Juan Mata, Galatasaray'da çıktığı ilk maçta herkesi etkiledi. Üstelik de fizik olarak tam anlamıyla hazır olmamasına rağmen. Manchester United'la sözleşmesi bittikten sonra boşta olan 34 yaşındaki yıldız, transferin son gününde geldiği Cimbom'da 2 haftadır takımla idman yapıyor. Buna karşın beklenenden çok hızlı form tutan İspanyol 10 numara, önceki gün İstanbulspor'la oynanan hazırlık maçında performansıyla fark yarattı. Attığı kilit paslar ve atak organizasyonlarındaki üretkenliğiyle tam not alan Mata, 77 dakika oynadı. Herkesi pozisyona soktu. Fanatik'in haberine göre, tecrübeli futbolcu, Icardi başta olmak üzere hücum hattında forma giyen tüm isimleri pozisyona soktu ve kusursuza yakın bir 10 numara görüntüsü çizdi. Bu performansıyla hocası Okan Buruk'u bile şaşırtan Mata'nın, ligdeki kritik Adana Demirspor maçında 11'de olma ihtimali hayli yükseldi.
Mata, maçın ardından hocasıyla yaptığı görüşmede, "Kendimi iyi hissediyorum. Henüz gerçek seviyemin %60-70'ine ulaştım. Oynayarak daha iyi form tutacağıma inanıyorum," dedi. Nasıl bu hale geldi? 8 Eylül'de İstanbul'a inen ve Manchester United'la sözleşmesi bittikten sonra kamp dönemi geçirmeyen Mata, 15 günlük süreci müthiş değerlendirdi ve takımın en çalışkan isimlerinden biri oldu. İzin günlerinde dahi Florya'dan çıkmayan ve bireysel çalışmalar yapan Juan Mata, antrenman günlerinde de ekstradan idmanlar gerçekleştirdi. Çalışma temposunun yanı sıra beslenmesine de dikkat eden İspanyol yıldız, özel bir diyet programı uyguladı. Evinden çok Metin Oktay tesislerinde zaman geçiren Mata, sadece takım arkadaşlarıyla değil tesis çalışanlarıyla da çok iyi bir iletişime sahip. İspanyol oyuncu, her hareketiyle neden büyük bir yıldız olduğunu kanıtlıyor. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.